Evet. Biz sonlandırdık ama burada tabii bu güzelliği bize, bu insanlara duyuracak olan Boryayın'a teşekkür ediyorum. O güzel kardeşim için de ben hemen böyle bir son olarak bir şey söyleyeyim. Sevgilerimi de gönderiyorum Boryayın'a. Yolun açık olsun güzel kardeşim. Evet. Biz burada tabii ki biliyorsunuz konsere falan gelmedik. Ailecek, aile arasında bir güzel muhabbet yapıyoruz. Burada onun için geldik. Biz buradayız. Bu Boryayın'da bizi yalnız bırakmadı güzel kardeşim. O çekimleri de yapıyor. Ona da teşekkür ediyorum. Ayrıca dediğin gibi güzel kardeşime de Erkan Bey'e de kendisine teşekkür ediyorum. Bu güzel mekanı bize açtığı için. Sağ olsun. Evet. Böylelikle bu memleket kurtulmaz. Daha parmak sayan ellerimiz var. İşçi köylü fetva ile uyanmaz. Daha parmak sayan ellerimiz var. İşçi köylü fetva ile uyanmaz. Daha parmak sayan ellerimiz var. Dinle be efendi, Ozan ne diyor? Ağalar toplanmış baklava yiyor. Duydun mu doğudan bir ses geliyor. Nice kervan geçmez köylerimiz Var. Duydun mu doğudan bir ses geliyor. Nice kervan geçmez köylerimiz var. Gülabiyem daha neye duralım? Yurdumuzu sömürene vuralım. Gülabiyem daha neye duralım? Yurdumuzu sömürene vuralım. Hep el ele sosyal düzen kuralım. Yetim hakkı yiyen beylerimiz var. Hep el ele sosyal düzen kuralım. Yetim hakkı yiyen beylerimiz var. Neyin var da bugün neye yazmıyorsun? Kalem seni parça parça kırarım. Neyin var da bugün neye yazmıyorsun? Kalem seni parça parça kırarım. Hiç mi benim hallarımı sormuyorsun? Kalem seni parça parça kırarım. Hiç mi benim hallarımı sormuyorsun? Kalem seni parça parça kırarım. Mutluluk haykıran ozan da sensin, kader çizgisini bozan da sensin.
Mutluluk haykıran ozan da sensin, kader çizgisini bozan da sensin. Koç yiğide idam yazan da sensin, kalem seni parça parça kırarım. Koç yiğide idam yazan da sensin, kalem seni parça parça kırarım. Kötülük yaradan yüce ilasın, caninin başında sahte külası. Yobazın elinde korku silahsın, kalem seni parça parça kırarım. Yobazın elinde korku silahsın, kalem seni parça parça kırarım. Bir çizginle nice yuva yıktırdın, örgelimi öz canından bıktırdın. Kimisini hapislere tıktırdın, kalem seni parça parça kırarım. Kimisini kafeslere tıktırdın, kalem seni çatır çatır kırarım. Memleket düzeni hiç düzen değil, İçindeki kötü insanlara bak. Adalete Bak bak, adalete bak. Adalete bak bak, adalete bak. Kimi ağayım diyor, kimisi beyim. Kimi ağayım diyor, kimisi beyim. Koltukta vuruyor babam. Dolarları bak bak, dolarları bak. Dolarları bak bak, dolarları bak. Kimi zengin milyon ile uğraşır, kimi kuru ekmek diye meleşir. Adalete bak bak, adalete bak. Adalete bak bak, adalete bak. Rusya Amerika ayda yarışır. Rusya Amerika ayda yarışır. Biz de yer altında cennet arıyoruz bak bak, arıyoruz bak. Arıyoruz bak bak, arıyoruz bak. Masalar kurulur, kadehler vurur. Zalimin tokmağı fakiri bulur. Adalete bak bak, adalete bak. Adalete bak bak, adalete bak. Gül abim bilmem ki halimiz n'olur. Gül abim bilmem ki halimiz n'olur. Bizim gibi garip garip kalanlara bak bak, kalanlara bak. Kalanlara bak bak, kalanlara bak hey, hey. Yine bir ayrılık düştü serime. Aşıp gitsem yüce dağlar dumanlı. Aşıp gitsem yüce dağlar dumanlı. Sevip doyamadım ben de sizlere.
Söylen canım ayrılacak zaman mı? Söylen canım ayrılacak zaman mı? Sevip doyamadım ben de sizlere. Söylen canım ayrılacak zaman mı? Karşıda başından duman eksilmez, virane bahçede bülbüller ötmez. Virane bahçede bülbüller ötmez. Seviyorsa insan bırakıp gitmez. Söylen canım ayrılacak zaman mı? Söylen canım ayrılacak zaman mı? Gülabi takat yok, dermansız dizim, bir çeşme misali akıyor gözüm. Bir çeşme misali akıyor gözüm. Seviyorum sizleri, budur son sözüm. Söylen canım ayrılacak zaman mı? Söylen canım ayrılacak zaman mı? Seviyorum sizleri, budur son sözüm. Söylen canım ayrılacak zaman mı? Söylen canım ayrılacak Zaman hey.
Yüreğine, eline sağlık, diline.
Hocam sağ olun.
Canımsın babam benim.
Sesine, soluğuna, sazın teline sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Her şeyine
Canımsın.
İyi ki sesimizsin.
Canımsın. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet saygıdeğer güzel insanlar. Gülabi Baba aramızdan ayrılıyor. Bize bugün renk kattı türküleriyle, deyişleriyle aramızda oldu. Şu anda veda ediyor hepimize. Eşiyle geldi, gururlandırdı bizi, baş ailesini. Çok teşekkür ediyoruz Gülabi Baba'ya. Ayaklarına sağlık. Allah ömrünü uzun etsin. Tekrardan yine nasip etsin diyoruz. Sağ olsun, var olsun. Baş ailesinin etkinliğine katıldı bugün. Teşekkür ediyorum.
Babam hadi.
Sağ olsun, var olsun.
Şu şeyi de alak da.
Dur ben de çekeceğim. Ben de çekeceğim.
Şuraya basıyorsun.
Hadi çek baba. Tamam.
Şuraya. Tut, tut şurada.
Çekiyorum.
İki sefer çek.
Çektin mi? Bir daha basmayacağız. Çok teşekkür ederim.
Bir tane daha çektim.
Çok teşekkür ettik. Buyurun. Arkadaşlar yalnızca baş ailesini alalım. Kadınlı, erkekli, çoluk çocuklu varsa buyurun.
Baş ailesi.
Baş ailesi.
Dur ben de çekeceğim.
Ben de çekeceğim.